Dörtgenin kenarları birbirine eşit olduğu için B C, D A ve D C birbirine eşit. Üçü birden. Şimdi bundan sonra C merkezli bir bakın çember diyebiliriz. Çünkü bir noktadan çıkan en az üç doğru birbirine eşitse burası C merkezli ve B C, B F, D'den geçen bir çember belirtir. Bundan dolayı arkadaşlar elli derece karşılıklı açılar birbirine eşit. Şöyle gördüğünüz gibi bu yay elli derece olacak. Şöyle kenarda da göstereyim. Burada daha iyi görürsünüz. Bakın şu şekilde. Şu merkez açı elli derece. Çevre açı artık olduğu için şu üç yüz on derecenin yarısı da burası yüz elli beş derece olacak. yüz elli beş derece olduğu için de geriye otuz beş derece kalır. yirmi beş derece kalır pardon. C şıkkı. Eşkenar üçgen demiş. B açısı altmış derece. Bu arada eşkenar üçgenle eşkenar dörtgenin birer kenarları ortak olduğu için aslında şu B E kenarıyla böylece B A kenarı eşit olur. Yine paralellerden dolayı bu açıların toplamı yüz seksen olduğu için B açısı doksan sekiz yapar. doksan sekiz altmış daha yüz elli sekiz. yirmi iki dereceyi on bir derece ve on bir derece diye paylaşacak artık A B ile B E eşit olduğu için. Geriye böylece kırk dokuz derece kalır A şıkkı. Kenar dörtgenin kenarları birbirine eşit. Bunu kullanacağız soruda sadece. Bakın burası A, A dersek burası da iki A. Hipotenüsün bir dik kenarının iki katı olduğu tek üçgen otuz altmış doksandır. Haliyle A açısı da altmış olur ve köşegenler birer açıortay unutmamalıyız. Gördüğünüz gibi otuz otuz oldu. Artık bundan sonra e, altı verildiği için burası doksan, yine yüz yirmi otuz, otuz derece kalacak. Zaten karşılıklı açılar da eşit. Eşkenar dörtgende yine açıortay. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç olur. E şıkkı. Açıortayın aynı zamanda bir köşegen olduğunu unutmamak lazım. Lazım olursa kullanırız bu şekilde. Şimdi altı ve dört verildiği için bakın iki K'ya üç K alanlar oranı, tabanlar oranı arkadaşlar. Haliyle kelebek benzerliğinden şöyle A F'ye iki M dersek burası da böylece üç M olur. F B C D dörtgenin alanını bulacağız buradan. Karşılık kenarları eşit olduğu için F B'ye de M kalacak. Şimdi yine devam edelim bakın. Şöyle iki T'ye üç T dersem gördüğünüz gibi Burası altıya dokuz olur. Alanlar oranı tabanlar oranı. Yine alanlar oranı tabanlar oranı olduğu için dokuz altı, dokuz olduğu için burası da altı olacak. E C F. Şimdi artık şöyle dikkat edin C F M üçgenine ve C M B üçgenine. Alanlar oranı yine tabanlar oranı altı dört daha on. O zaman M'ye de beş birim kare gelecek. Toplamda yirmi birim kare oldu. Hemen ama ikinci bir yoldan da göstermek istiyorum isteyenler için. Bakın şimdi şöyle burada e, buranın on olduğunu biliyoruz. Sonra burası da iki M'ye M arkadaşlar. Direkt şunu da diyebilirsiniz. on olduğu için alanlar oranı tabanlar oranı beş on olacak. Sonra bunların ikisinin toplamı içeriye eşit. Çünkü şu üçgenin alanı paralel kenarın yarısı olacak. Haliyle yine yirmi birim kare bulduk. otuz altmış doksan üçgeninden dolayı hemen A H'a üç, A D'ye de altı dememiz lazım. Bunu sonra D K C olarak yapıştırıyoruz buraya. K C üç, e, sonra dik üçgen olduğu için D H ile aslında K D eşit üç kök üç. Normal zaten D C yine arkadaşlar altı birim. Şimdi altmış derece burası. Zaten eşkenar dörtgen olduğu için altmış derece. Şimdi x'i bulmak için şöyle dışarıdan dik üçgene tamamlayacağım. Şöyle bir K B P eş, dik üçgeni olacak. Burası yine altmış derece yüz seksene tamamlamak için otuz derece. Eşkenar dörtgenin bir kenarı olan B C altı, doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üç. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada bir K B P dik üçgeni. Pisagor'dan altının karesi otuz altı, üç kök üç yani otuz, buradan da yirmi yedi eşittir altmış üç, x eşittir üç kök yedi D şıkkı. Dörtgenin yükseklikleri birbirine eşittir. Bu yüzden E F'nin de yirmi bir olduğuna dikkat etmemiz lazım. Sonra yüz yirmi derece arkadaşlar altmış derece. Böylece B açısı otuz derece. E, doksanın karşısı on ise otuzun karşısı bakın beş oluyor. Haliyle yirmi bir olduğu için x'e de on altı kalır, B şıkkı. Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen fark etmez. Tabandan alınan bir noktadan yükseklik indirdiğimiz zaman yan kenarlara, yani eşit olan kenarlara, bunların toplamı eşit olan kenarların yüksekliğini verir. Haliyle aslında biz şu an eşkenar dörtgenin gördüğünüz gibi yüksekliğini bulmuş olduk. Taban zaten on iki, haliyle alan on iki çarpı on yüz yirmi, A şıkkı. Eşkenar dörtgen çizelim bir tane A B C D şeklinde. Sonra burada bir köşegen çizeceğiz. B D köşegeni üzerinde iki ve altı ayrılacak şekilde bir E noktası. E C'yi birleştireceğiz. Bizden E C'yi istiyor. Tabii ki eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik kestiği için böyle eğik bir E C kenarını bulmak için köşegenlerden yardım almak lazım. Bakın böylece birbirini ortalıyor. Şöyle dört, iki kalıyor. Buraya O noktası diyelim. Kenarlardan birini zaten iki kök yedi olarak vermiş. Demek ki buradaki E C'yi bulmak için aslında önce O C'yi bulacağız Pisagor yardımıyla. yirmi sekizden on altı çıkarsa on iki, iki kök üç olur. Zaten bir dik kenar diğerinin aslında kök üç katıysa bu otuz altmış doksan üçgenidir. Bunu da parantez içinde söylemiş olayım. Böylece cevap dört olur. D, C şıkkı. Şimdi D E ile B F alakasız görünen eşitlik. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bazen bir köşegeni verdiğinde diğerinde bir denemek lazım. Yani hemen bu soruda böyle yapılır diyebileceğimiz bir soru değil, yorum yapacaksınız. Mesela böyle çektim ben. Haliyle D O ile O B birbirine eşit oldu. Bunun bize katkısı alakasız görünen bu eşitlikleri bakın birbirine bağlamış oluyoruz. Böylece D E E B'ye eşit, B F de kendiliğinden D E'ye eşit çıktı. Şimdi X'i bulmak için iç içe geçen ikizkenarlarda iki iç bir dış yaparsak A A dersem buraya bakın. E açısı iki A olur. İkizkenardan X de iki A olur. iki iç bir dıştan da tamamı dört A olacağı için burada O B A'ya üç A kalır. kırk sekiz doksan, üç A kırk iki, A on dört, iki A X'e eşit olduğu için iki A X yirmi sekiz oldu arkadaşlar. D şıkkı. P açısının köşegenin üzerinde dik olmasından şöyle yararlanabiliriz. Bir köşegen verilmiş zaten. Diğer köşegeni de bir çizerim. Böylece bakın bu D B ile A C dik kesişmiş olur. Bunun bize katkısı şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi beş, altı şu an bir şey yok gibi görünüyor ama doksan dereceler bazen birden fazla olduğunda bir alfa beta doksan demek lazım. Burada ters açıdan K beta olsun, tamam mı? O zaman yine K beta olur. Şimdi dikkat, alfa doksan kendiliğinden E açısı beta oldu ve ikizkenar bir üçgen geldi. D K'da altı oldu. Şimdi K F'nin buraya O dersem D O'ya paralelliğinden yararlanarak karşılıklı oranları aynı. beş K'ya altı K ve tabii ki D O ile O B, A O ile de O C eşit olduğu için A O da on bir K. Yine paralellikten dolayı karşılıklı oranların eşit olduğunu kullanmalıyız. Bu kenarlar zaten birbirine eşit. X bölü altı eşittir. on bir K bölü altı K, X on bir D şıkkı.
üç alfa ve alfayı şöyle kullanabiliriz. Z'den dolayı E A B açısı da üç alfadır. O zaman köşegenler açıortay olduğu için iki alfa iki alfa bölmesi gerekir. Şöyle göstereyim bakın önce Z'yi göremeyenler için. Buradan dolayı tamamı üç alfa. E, açı A açısı dört alfa oldu. A C köşegendir, açıortaydır. Bu yüzden iki alfa iki alfa bölmesi lazım. Alfa ve iki alfa diye ayrıldı. Şimdi doksan derece arkadaşlar O açısı. Alfa ve iki alfayı nasıl kullanabilirim? Şöyle yapacağım ben. Diyeceğim ki buradan böyle kendim alfa kadar daha koparayım. Böylece şöyle bir A T açıortayı olmuş oldu O A B üçgeninde. Aynı zamanda bakın F T A üçgenine dikkat edin. Açıortayı aynı zamanda yükseklik olduğu için bu tabii ki kenar ortaydır. Yani üçgen ikizkenardır. O T de üç olacak. Geriye kaldı beş. Şimdi açıortayı görelim. Alfa alfa gördüğünüz gibi burası. O zaman üç M dersek A O'ya, A B'ye de beş M deriz. Bundan dolayı üç M beş M Pisagor'dan sekiz eşittir dört M oldu. dört M sekiz ise üç M altı olur, beş M de on olur. Şimdi şunları siliyorum. Artık bulduk bayağı bir şey. Bakın on, O B sekiz köşegenler birbirini ortaladığı için D F'ye beş kalır. Şimdi normal bildiğimiz kelebek benzerliği F noktasında ve beşin on bire oranı X'in ona oranına eşit. X eşittir elli bölü on bir B şıkkı.